Merhaba, ben Meral UÇARI. Bugün çok önemli bir soruya cevap arıyoruz. Güçlü bir kadın nasıl olur? Hadi hep birlikte bu sorunun altını cesurca dolduralım. İç gücümüz nedir bunlar? Güçlü bir kadın öncelikle kendi iç sesini duyar. Onay almak için dışarıya bağımlı değildir. Ne hissettiğini bilir ve bunu bastırmaz. Sahiplenir. Zayıflığını da direncini de tanır. Ve bilir ki kırılmadan değil, kırılıp iyileşerek güçlenir. Sınırlarımız nelerdir? İkinci madde. Güçlü bir kadın hayır diyebilir. Sınırlarını belirlerken suçluluk hissetmez. Çünkü bilir ki sınırlar sevgiye engel değil, saygının temelidir. Üçüncü konumuz ekonomik bağımsızlık. Kendi ayakları üstünde durmayı hedefler. Çalışır, üretir, karar verir. Bu sadece maddi değil, duygusal bir bağımsızlıktır da açıkçası. Başkalarını onayına, sevgisine ya da varlığına mecbur kalmadan seçim yapabilmektir. Dördüncü maddemiz kıskançlık ve çekememezlik. Güçlü kadın başka kadınlarla asla yarışmaz. Onları rakip değil, yoldaş olarak görür. Kıskanmak yerine ilham alır. Çekememezlik ise güçsüzlüğün sesiyle konuşur. Bir kadının başarısı diğerinin tehdit altında olması anlamına gelmez. Birlikte büyüyebileceğimizi bilir güçlü bir kadın. Beşinci ve son madde, duygusal dayanıklılık. Gözyaşı dökebilir. Bu onun zayıf olduğunu göstermez. Duygularını bastırmadan yaşar ama onların esiri olmaz. İyi hissetmediğinde bunu konuşabilir. Çünkü güçlü kadın duygularını bastırmaz, yönetir. Unutma, güçlü kadın olmak mükemmel olmak değildir. Gerçek olmak, kendin olmak ve ayakta kalmayı seçmektir. Bu videonun tamamını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Birlikte güçlenelim. Sevgilerimle.